Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'ta yeni bir oyundayız. Arkadaşlar bugün araba çıkarıp kaydıraktan kaymaya çalışacağız. Bu arada ben hemen çıkardım, frenlerim. Ee, videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yanımda yine her zamanki gibi M C C var.
Merhabalar.
Arkadaşlar bu arada hemen başladık. Allah, taklaya geldik abi. Tamam. Şşş, çevir diyor. Dur bir dakika. İngilizce yaparsak daha iyi anlayacağımı düşünüyorum. Çünkü böyle oyunlarda İngilizce en iyisi. Deneyim dedi. İngilizce. Tamam. Ha, evet, flip diyor. Bu arada patladım. Ne oldu bana ya? Tamam, şu kız gitsin bir. Çarpışmayalım. Burada çünkü oyunu sabote edenler de olabilir. Ee, arkadaşlar şimdi distance'ım bin yüz on bir benim. Cars'lara gelelim bakalım. Open shop dedim. Hem default V iki varmış. Ee, nasıl alabilirim? yirmi beş bin distance mi? Gerçekten çok fazla. Şu balls neymiş? Ha, mermi bunlarda. Anladın mı M C C?
Mermi mi?
Evet.
Hayır, anlayamadım.
Mermilerle önümüzdeki insanlara ateş ediyoruz.
Oo, bayağı iyiymiş.
Tamam, bir dakika. Allah, önüme bacon kafalı çocuk çıktı. Allah. Geliyoruz valla. Ah. Yapmayın ama. Flip dedim. Ya yapmayın. Daha yeni düzeldim ya. O ya işte böyle ateş ediyorlar, anladın mı? Sonra da ölüyoruz tabii ki.
Ne yazık ki.
Tamam, gidelim şöyle. Nasıl, eğlenceli bu eğlenceli buldun mu?
Troll de diyebiliriz. Güzelmiş, evet. İlk defa gördüm.
Dur biraz yavaş gidelim. Sonra taklaya geliyoruz her zamanki gibi. Hayır dur, çarpma çocuk. Ya ateş etme ama işte ya. Merak etme, gideceğim ben. Allah. Dur dur dur. İşte böyle Allah. Böyle sabote etmeye çalışıyorlar işte. Ama izin vermeyeceğiz bugün. Benim araba niye habire yan yan gidiyor, geri geri gidiyor anlamadım. Tamam. Boost'a bassam mı ya? Dur neyse, virajlar var, şimdi basmayalım. Ya ne oluyor ama ya? Dur bir dakika, flip'e basarsam düzelir mi? Heh, yok düzelmiyor.
Gerçekten sabote etmeleri çok kötü değil mi M C C?
Gerçekten ya.
Ya işte böyle böyle oyunları V I P serverda oynamak lazım. Eğer bedavaysa gireriz belki videonun ilerisinde. O yüzden sonuna kadar izleyin ve kanala abone olup like atın. Hoppa. Slow down diyor.
Eğer eğer ki e, e, abone ol tuşundan sonra bildirimleri açarsanız ilk belki videolardan siz haberdar olabilirsiniz.
Evet, e, ilk e, attığım videoyu ilk siz izleyebilirsiniz. Bu arada şurada bir buton var. Galiba şey. Aa, benim sıfır mermim varmış ya. Bu şey mi? Durdurma mı? Deneyelim bakalım. Patlatma mı yoksa? Ha, yavaşlıyor ona basınca.
O pa aa, patlatma da olabilir.
Ama hayır, denedim şimdi, yavaşlıyor. Bu arada görüyorsun ekranımı değil mi M C C? Derken gittik. Görüyorsun ekranımı değil mi? Bu arada on yedi, on yedi bin iki yüz beş distance oldu.
Evet evet görüyorum.
Yakında alabileceğiz o yeni kart ride'ı. Hızlı başladık bu arada. Ya iktirmesenize beni ya. Çocuğun tipe bak. Ya çekil ama. Heh. Şimdi bunu boss'u da iktireyim mi?
<laughs>
Allah Allah ah. Fren yaptım. Hayır. O. Dur, ne oldu bize? Turn doksan derece vermiş. Robux'u sanmıştım ama iyi ki değilmiş. Arkadaşlar bakın, no collision'da hiç şey olmuyor yani. Hiç çarpsanız bile bir şey olmuyor. E neden gidemiyorum ben? Benim arada iki, araba ikide bir yamuluyor nedense. Huu! Gerçek şey gibi. Gerçek kaynak gibi. Allah. Ya bak. Sabote etmek için geliyordu. Tam o sırada geçtim. Hızlı oldum bu arada. Yine taklaya geldik her zamanki gibi. Biraz fren yapacağım. Bak ben fren yapıyorum, yine hızlanıyor. Gördün mü?
Evet.
Şimdi... Ya bak. Yine sabote etme beni ya. Dur bir dakika. Şu, şöyle... Seni şikayet ederim yazdım. Chat'e. Bak devam ediyor hemen, korktu.
Hemen de gitti.
Evet, admin'e söylerim bu arada öyle bir şey yaparlarsa. Hayır.
Ah be.
Aha, yirmi sekiz bin distance olmuş, tamam alabiliriz artık o kart ride'ı. Ya niye kel oldum ben? Hayır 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 hayır.
Hayır. Bir dakika, en altlarda ne var? Oo, artık bunları alan prolar galiba değil mi?
Evet vallahi baya güzel.
Baksana. iki milyon beş yüz bin distance istiyor.
<laughs>
Tamam, artık bunu alabilirim. Aldım. Daha büyük artık arabam. Şimdi buna bakalım bir de. Şimdi galiba mermi verecek gibi biliyorum. Hayır, hayır, hayır. Aha evet, mermi verdi bak.
Aa, Bullet bir diyor, evet.
Bir tane mermimiz var. Böyle ya gidin ya. Böyle çok sabote edenler olursa yapacağım vallahi mermiyi, yapıştıracağım mermiyi. Ama niye gidemiyoruz biz? Ya çocuk patlattı beni ya. Oğlum, oğlum ben şimdi geleceğim, seni öldüreceğim.
<laughs>
Seni öldürmekten başka bir şey yapmayacağım diyeceğim de. Dur. Reset karakter çekelim. Ha dur dur çıktı. Heh. Oğlum ben şimdi... Bu arada kolum nerede benim?
Kolun galiba patladı Parodix'cim.
<laughs> Bak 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 bak. Fren yaptım.
Ama biraz önceki senin kolundu galiba.
Aa, öyle mi? Bir dakika, geri gelme yok. Bir dakika dur. Ne oldu? Bak arkadaşlar oyuna bir şey oluyor. Düzeltip geleyim ben. Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi oyun çökmüştü. Ama distance'ime bakın. Gerçekten çok fazla oldu. seksen dört milyon oldu. Galiba admin bize YouTuber olduğumuz için kıyak geçti. Nereden anladı bilmiyorum. Dur şimdi. Şimdi coşacağız bu distance'lerle. Geleceğim. En alttakini alacağım abi. Kaç istiyor bu? Yetmiyor mu buna paramız? Tam bunu alırım ben de. Aldım. Arkadaşlar.
En iyiden
Bir önceki.
önceki aynen.
En iyisini de alırız belki. E, ama bu çok küçük. Acı arkadaşlar.
Ama dayanıklı galiba.
Evet. Arkadaşlar acaba az önce admin falan mı geldi? Admin geldi bize bir şeyler mi verdi? Olabilir mi sence? M- M C C.
Yok ya, öyle bir şey düşünmüyorum.
Ben de sanmıyorum ama belki admin yetkilisi olan biri varsa rastgele birine yapmış olabilir ve o da biz olabiliriz. Ya üç flip hakkımız kaldı.
Tamam, devam edelim. Ama bu araba çok yanlıyor ya. Ç- ç- çocuk büyük arabasıyla beni ittiriyor. Aa! Tamam, devam edelim.
Arkadaşlar bu arada e, Roblox'ta hangi oyunu çekelim yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Şuradan şöyle. Yok, düzeltemem bunu. Ya bak, seni şikayet edeceğim. Ah tamam, geçti. Flip dedim. İki flip hakkımız kaldı bu arada şimdi. Ya yine mi?
Rol yapıyor ya.
Kim yapıyor anlamadım valla. Dur. O zaman sık sık frene basacağım. Sık sık frene basacağım. İnşallah bu çocuk sabote etmez bizi. Tamam. Ya şu yeşil karakterli adamlar oyunda bu sıra çok var. Fark ettin mi?
Evet, e, Mo'nun hikayesinde de vardı.
Ha, evet, Mo'nun hikayesini de daha önce çekmiştim arkadaşlar. Orada da vardı gerçekten. Belki onun gizemini araştırıp size bir video çekeriz. Aa, Philip Robux'lu olmaya baş... Nasıl kurtaracağım ben bunu? Boost'la falan kurtarır mıyım acaba? Yok, kurtulamadık. Atlayalım o zaman aşağı. Yes dedim. Ve en baştayız. Tamam arkadaşlar, ben e, bir dakika. Hayır, ben bunu takmayacağım. Ben normale geri döneceğim. Çünkü normal şu an en iyisi bence. Çünkü diğer e, mesela benim şeyim küçük olduğu için diğerleri eziyor beni. Mini kart varmış. Bir dakika. Aa, Nanketli varmış. Minecraft alıyorum ben. Minecraft aldım.
O ve yanları da kapalı, güzel olur.
Evet, hiç kimse sabote edemez diye düşünüyorum. Ya çocuk gitti ya. Baksana ya karaktere. Hep aynı karakter. Şuradan aynı karakter var.
Evet, gerçekten sevilen bir karakter galiba.
Kim buldu abi? Sence güzel mi?
Evet, güzel ya.
Bence fena değil yani. Tabii bizim karakterimiz daha iyi ama.
Sence?
Evet, sen e, Parodix'in daha güzel.
Aa, ya. Ana Minecraft arabası hepsini yamultuyor. Aa, adamda en pahalı arabadan var.
Çünkü o en iyisi Formula bir.
Evet. Acaba bu videoda alabilir miyim ya? Arkadaşlar o zaman ben bir distance kasıp geleyim hemen. Şu. Arkadaşlar biz e, o Formula biri alamayacağımıza karar verdik çünkü zor baya. E, şimdi size bir ateş etmeyi göstereceğiz. E, arkadaşlar bir de e, like atarsanız, abone olursanız e, ikinci bölümünü çekeriz ve ondan Formula biri alırız artık. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.